Çocuklar.
Evet anne.
Merhaba.
Merhaba anne.
Nereye gidiyoruz?
Parka.
Evet, biz parka gidiyoruz. Neyi götüreceğiz?
Bisikletle ve top.
Evet, birimiz bisiklet, birimiz de top götüreceğiz ve çok eğleneceğiz. Tırmalan çok hızlı sallayalım mı arkadaşlar? Yakaladım. 1, 2, 3 bıraktım. Faruk, daha hızlı sallayayım mı seni? Arkadaşlar bunları çok hızlı sallayacağım şimdi. Çok çok hızlı sallayacağım. Çok hızlı sallıyorum. Biraz Faruk, biraz Furkan. Nasıl, güzel mi çocuklar?
Anne bak.
Furkan, bakar mısın? Merhaba. <laughs> Seni yakalayacağım. Yakaladım. Yakaladım seni. Ya ayaklarını uzatır mısın? Seni yakalamak istiyorum. <laughs> O zaman ben de Furkan'ı yakalarım. Yakaladım seni. Yakaladım. <laughs> Yakalayabilir miyim seni? Gel buraya. <laughs> Çak yap o zaman. Hoppa, bir daha. Sen de bana çak yapar mısın?
Anne ben seni yakalayacağım.
Bir daha, çok hızlı.
Anne ben seni yakalayacağım.
Hoppa. Beni yakalayamazsın ki.
Seni yakalayacağım.
Seni çok hızlı sallamam lazım. Bekle.
Seni yakalayacağım. Yakaladım.
<laughs>
Yakaladım. Anne seni yakalayacağım.
Seni yakalayacağım. <laughs> Seni yakaladım. Tamam.
Anne beni yakala.
Bekle. 1, 2, 3.
Anne beni yakala.
Sen yakalanmak mı istiyorsun?
Ayaklarım.
<laughs>
Bir daha yap.
Anne ben de durdum şey yaptım. Anne benim anne
<laughs>
beni durdu şey yapacağız.
Ne durduracağım? Ne yapacaksın?
Evet böyle yaptım.
Durdurdum. Ne yapacaksın bakalım?
Beni durdu.
Aa, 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 bu nasıl bir yerleşme? O zaman ben seni çok güzel sallayacağım. Tam keyif yapıyor bunlar ya.
Ben durdum sana.
Furkan da bir şeyler yapacakmış. Durdurdum. Aa, arkadaşlar bunlar salıncaklara nasıl biniyorlar? Aa, sallayabilir miyim şimdi seni?
Bak sana.
Hoppa.
Çok hızlı. Çok hızlı.
Güzel mi?
Evet.
Eğleniyor muyuz? Evet. Peki ne yiyorsunuz siz? Bana da bir parça verir misiniz? Çok acıktım ben ya. Sizi sallarken ben çok yoruldum. Bana da bir parça verir misiniz? Aa, bu kadar mı? <laughs> Anne bu kadar mı simit verdin?
Anne bak.
Arkadaşlar bakalım Faruk ne kadar verecekmiş. Aa, oğlum anneye bu kadar mı veriyorsunuz?
Evet.
Aa, ben bunu yersem güçlenemem ki.
Güçlenmişsin.
Çok küçük bu. Oh, işte bu, işte bu.
Bana küçük kaldı.
Aa. Anneciğim o da çok büyükmüş ya. Sende kalsın o. Ben istemiyorum, tamam.
Ama ben de küçük boy.
Tamam sen ye anneciğim, sen ye. Ben şaka yaptım size. Ama şimdi ben o zaman çok güçleneceğim. Sizi çok hızlı sallayacağım. Olur mu? Tahtaravelli. Evet arkadaşlar. Furkan'la Faruk'un kiloları aynı. Bakalım kim kimi kaldırabiliyor. <laughs> Anneciğim sen kardeşini havada bırakmışsın ama. Furkan havada mı kaldın anneciğim?
Evet.
Biraz bastır, inebilirsin sen de. Hadi sen kardeşini havaya kaldır.
Çok havaya.
Evet, çok mu havaya gitmiş? Ama anneciğim aynı kilodasınız, sen de onu kaldırabilirsin. Evet işte bu bak. Şimdi eşit oldunuz. Şimdi de Faruk mu havada kaldı? <laughs> Hızına yetişemiyorum. Şimdi de spor yapmaya gelmişler. Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Bir şey
Salıncak mı bu? Of, o hareketlere bak ya, yiyeceğim sizi. Enerjilere bak Allah'ım, yiyeceğim sizi.
Abla da yapacak.
Buraya kadar videomuzu izlediyseniz ve beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Kanalımızı beğenmeyi unutmayın.
Evet. O zaman arkadaşlarımıza bir bay bay diyelim mi çocuklar?
Bye bye.